Bazen içindeki o eleştirel ses o derece acımasız, öyle serttir ki ne yaparsan yap ona yetemezsin. Oysa ki bütün bu duyguların altında anlaşılmayı, görülmeyi bekleyen bir yanın olabilir. Merhaba, ben Didem Ergin. Stanford Üniversitesi'nde bir yılı aşkın şefkatin bilimini araştırdım. Ve şimdi Amerika'da travma terapisti olarak çalışıyorum. Ve yıllardır insanların kendilerine şefkatle yaklaşabilmesi için onlara eşlik ediyorum. Ve Türkiye'de bu derinlikte ilk defa açılacak olan üç yüz altmış derece Öz Şefkat programının yaratıcısıyım. Bu on dört haftalık esneyebilen psikoeğitim programında nörobilim, sinir sistemi okuryazarlığı, dharma öğretileri, kadim bilgelikler, bunların hepsini harmanlayıp bir müfredat yarattım. Kaygını azaltmayı, içindeki o eleştirel sesi dönüştürebilmeyi ve şefkati, öz şefkati gerçekten içselleştirebilmeyi öğrenmek istiyorsan bu program tam olarak sana göre. Bu sadece bir eğitim değil, bu kendinle barışma yolculuğu. üç yüz altmış derece Öz Şefkat programının kayıtları açıldı. Seni orada görmeyi çok isterim. Görüşmek üzere.